Antalya-Isparta karayolunda seyir halindeyim. Kafamdan geçen düşünceler güzel oluyor. Böyle yolda giderken bir taraftan düşünüyorum, bir taraftan aklıma gelen şeyler kendi kendine geliyorlar zaten. Evet, <laughs> YouTube kanalı açacağız. Hala açamadık adam gibi bir kanal. Açacağız, üstüne bir de para kazanacağız. YouTube kanalı açıp orada boş boş muhabbet yapıp para kazanacağız. Amacımız bu. Hala yapamadık. O kadar da kolay bir şey değil. Şu an çok güzel bir karakter düşündüm kendime. Herkes her konu hakkında yorum yapabilir ama bunu en iyi yapacak kişilerden biri benim bence. <laughs> Bence yani. Her konuda bir fikrim vardır ve her konu hakkında az çok da olsa bilgim vardır. Yoksa da öğrenirim yani, araştırırım. Gerekirse öğrenirim. Şimdi bir bilim anlatıcısı, popüler bilim anlatıcısı gibi, Çağrı gibi, Evrim Ağacı gibi çok böyle kasamayacağım kendimi. Daha çok böyle <clears throat> ama şöyle de bir şey var. Kendimi bizzat yüzümü ve ismimi de koyacak kadar şey değilim. Deli cesaretim yok. Bir Oytun Erbaş gibi çıkıp da her konuda şöyledir böyledir diye ahkam keseceğim ama bu ahkamı keserken kendi kimliğimle yapmayacağım bunu tabii ki. Güzel bir şey uydurdum. Şimdi kanal ismi Herbokolog. Çok iyi bir herbokoloğa ihtiyacımız var. Ülkece delirdik çünkü herkes her boku biliyor. Herkes her şeye hakim. Ama yeni nesil herbokolog olarak karşınızdayım. İsmimi söylemeyeyim. Sahte ismim. Bu arada ismimi söyleyeceğim de belli bir abone sayısına ulaşınca gerçek ismimi söyleyeceğim. Öncelikle bir sahte bir karakter oluşturacağız beraber. Ama gene de kendimden şey yapayım, biraz bilgi vereyim kendimle alakalı. Ben normalde tıp fakültesi mezunuyum. Doktorum yani. Ama diyorlar ya tıp fakültesinden her şey çıkar ama doktor nadiren çıkar. Ben de böyle herhangi bir şey de olamadım. Tıp fakültesi ağırdı çünkü. Sürekli ders çalışmamız, sınavları geçmek için gerekli bir şey olduğu için başka bir alanda çok fazla ilgi alanım vardı ama herhangi birinde tam olarak uzmanlaşıp top seviyeye gelemedim maalesef. Her konudan ama azar azar oldu. O yüzden herbokolog oldum. Doktor olarak da doktorluğum da tam değil bana sorarsanız. Onu da azar azar. Yani sınavlarda mesela bizim geçme notumuz 60'tı. Ortalamamızın 60 olması, herhangi bir sınavında en az 50 olması gerekiyordu. Ege Üniversitesi mezunuyum bu arada, merak edenler için. Fena bir üniversite değil. İlk bine girmiştim zaten üniversite sıralamasında.
Her neyse, yani 60 ortalamaysa atıyorum sınavdan 55 almam gerekiyorsa <clears throat> 60 alabilmek için ben 58 aldıysam üzülürdüm. Çünkü fazla çalışmışım 3 puanlık. Boşuna vakit harcamışım gibi gelirdi. Dolayısıyla hani doktorum, diplomam var. 60'ı geçtim. 100 üstünden 60'ta tabii ki hakkıyla yaptık. Sınavlarımızı geçtik. Yeri geldi dahiliye sözlüsünde kravat takmadığımız için azarlanıp sınavdan kaldık. Sonraki bütünlemede kravatımızı takıp gittik. 60'da değil 70-80 de aldık. Ama benden çok daha iyi doktorlar var. Onu söyleyeyim yani, doktorum diye doktorlukla ilgili de her konuda aşırı bilgili değilim ama tabii ki herbokolog olarak her konuda fikrimi belirteceğim. Bununla beraber bir Oytun gibi, Oytun Reis gibi şey yapmayacağım tabii ki, kendi kimliğimi açık etmeyeceğim. Güzel bir nickname buldum kendime. İki tane herbokoloğu birleştirip biri Oytuncum, selam sana. Diğeri de Ahmet Çakar. Ona da selam. Futbolla ilgili de çok konuşacağız, yeri gelecek. Çünkü bir herbokolog mutlaka siyaset ve futbol konuşmalıdır. Oytun Çakar mı diyelim? Ama Oytun ismi bana böyle şey geliyor ya, bayağı itici geliyor. Oytun'u biraz değiştirelim. Biraz Zaytungumsu olsun. Baytun Çakar diyelim. Evet, ismim herbokolog Baytun Çakar. Şu an için sizlerle konuşacağımız, sohbet edeceğimiz ismim Baytun Çakar. Çok seksi oldu. Devamı gelecek. Teşekkür ederim. Kanalımızı takip edin. Kanalı takip etmekle kalmayın. Para da gönderin. Teşekkürler Türkiye.